İyi hafta sonları. Ekonomi Arası'nın hafta sonu bülteniyle karşınızdayız. Geçen haftanın önemli veri ve gelişmelerini aktarmaya çalışalım. Enflasyon Ağustos'ta yıllık bazda %80.2 artışla 1998'den bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Böylece 24 yılın zirvesi yenilendi. Aylık enflasyon %1.46 oldu. Üretici fiyat endeksi ise yıllık bazda %143.7 arttı. Bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu grup ulaştırma oldu. Enflasyon Araştırma Grubu ENAX Ağustos enflasyonunun %181.37 olarak hesaplandığını duyurdu. Borsa geçen haftada rekorlara imza atmaya devam etti. Endekste yükseliş bankacılık hisselerinin öncülüğünde gerçekleşti. Enflasyondan kaçan yerli yatırımcıların borsaya ilgisinin devam etmesi bekleniyor. Ağustos ayı itibariyle başlayan yabancı girişleri de devam ediyor. Dolar kuru ise geçen hafta 2022'nin yeni zirvelerini test etti. Yurt dışında gözler Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararındaydı. Banka faizleri 75'er baz puan arttırdı. Gelecek toplantılardaki faiz artışlarının ise verilere bağlı olacağı söylendi. Bu arada Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Euro bölgesine resesyon uyarısında bulundu. Bilindiği gibi Rusya Avrupa'ya gaz akışını tamamen kesti ve yaptırımlar kaldırılmadan vanaları tekrar açmayacağını söyledi. Fitch'e göre ise bu durum resesyon ihtimalini arttırdı. Kurum ayrıca enerji krizinin ülkeleri farklı etkileyebileceğine de dikkat çekti. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC artı ülkelerin toplantısı da takip edildi. Suudi Arabistan öncülüğündeki örgüt petrol fiyatlarındaki düşüşe sessiz kalmadı. OPEC ülkeleri Ekim itibariyle petrol üretimini günlük sembolik de olsa 100 bin varil azaltma kararı aldı. Bir yandan da İran'ın batılı ülkelerle nükleer müzakereleri de takip ediliyor. Buradan olumlu sonuç çıkarsa İran uluslararası piyasalara yeniden dönecek. Bu durum yaşandığı takdirde piyasada daha fazla arz oluşabileceği için OPEC'in kesintisinin daha da sembolik olabileceği söyleniyor. Savaş başladığından bu yana ise Ukrayna kripto paralarla yardım topluyor, Rusya ise yaptırımlardan kaçmaya çalışıyor. Şimdi Rusya dolar ve euro ile ödemelerden kaçınmak için bir sabit coin üzerinde çalışıyor ve bu sabit coin'in de altın gibi herkes tarafından kabul gören bazı enstrümanlara sabitlenebileceği söyleniyor. Geçen haftanın yoğun gündeminde yaşanan gelişmeleri aktarmaya çalıştık. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. İyi hafta sonları.